Bu biletlerle geri dönüyor.
Ulan bilet attım ya ben.
Attın mı?
He.
Atmayacaktı bu biletlerle
Ben ya yaygara yapar yine binerim.
Aha atmamış.
Aa atmamışım lan.
Of of of.
Anam en güzel ev şu işte bak.
Sana kurban olayım senin var ya.
Kim yaptıysa ne güzel yapmış.
Şey yaptı ya.
Şu güzelliğe bir bakar mısın ya?
Senin torun yaptı ya.
Şurayı izleyin şurayı.
Anam şu yeşilliğe bak ya.
Şu yeşilliğe bakın.
Yeşilliği çekeyim.
Anam şu ikisinin arasından mı geçeceğiz lan? La yavaş birader yavaş Allah aşkına yavaş.
Stadyumda.
Yavaş lan. Adam sevgilisiyle oturmuş tavla oynuyor lan.
Sana ne oynar? Net mi sana?
İyi de lan bu nasıl oynuyor?
Neyse alıştım korkma.
İyi de şu arkadaşım yani şura şu camlara niye yazı yazmışlar ben anlamıyorum ki ya.
Ne simge yazmış.
Ha, Mustafa demiş, Zenize demiş, Zeniz demiş.
Allah seni Ne yapsın ahlaksız bizim ordular ya.
<laughs> Bak videoyu yayınlayacağız.
Ama yavaş dayı ne yapıyorsun ya?
Ay iniş daha kötüdür ya.
Türbülansa girdik ya.
Evet iniş daha kötü.
Türbülansa girdik türbülansa. Teyze bizi kurtar aç aç çarşaf aç.
Hiç kocaman amca var ya. Maşallah.
Şimdi durmaya az kaldı lan bu nasıl?
Hiç kocaman.
Aslanım arkaya bir bakın hele.
Allah!
Çok güzel ya. Çok çok güzel.
Çam başına bak çam başına.
Stadyumu da çek.
Aha Mesudiye gitti.
Gitti mi Mesudiye? O değil Mesudiye değil ya.
O Mesudiye değil.
Bir dakika lan Mesudiye'yi bulayım. La dur kalkma ya lan. Kalma.
Şu arkadan gelenler de herhalde Hasan.
Bu ne diyor la?
Gurur Kalesi.
Kurul Kalesi.
Allah Allah.
Hani bunların müzik veriyorlar.
Aa teyzeme bak şey topluyor. Anam anam teyzeme bak bak fasulye dikiyor. Aha lan bu ne?
Cemal bizi de çek ya. Kendini çekiyorsun ya.
Cemal türbülansa giriyor dur. La yavaş oğlum yavaş heyecanlan.
Yol gittikçe uzuyor ne oluyor?
La yol uzadı vallahi bak.
Ben şuradan vardık sandım daha.
Aha Gülyalı'ya geldik la güle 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 güle. Güle.
Bayağı varmış değil mi güzergah? 7 lira bedava.
La parasında değilim kalbim gidecek lan. La minibüste mi gelseydik?
Sen en sonunda şimdi atacağım bak aşağı fındık bahçesini oraya.
Muhammed Mert Kadayıf bizde yazar mı? Hüseyin Hasan Suyu. Lan burası şey yazı tahtası gibi olmuş. Burada şey alfabetik öğrenciler mi vardı? Ne? Ders mi burada? Aha Ünye gidiyor. Güle güle Ünye güle güle.
Cemal çantam düştü.
Aşağıları sel mi almış?
Aşağıları sel almış tabii ya.
Şu güzelliğe bak.
Adama helal olsun ya. Herkes şöyle
La kaçıramaya başladı. Halat kayı geri mi kaçırıyor lan?
Herkes.
La bir dur da bir dur la. İniş yolundayız. Bak bak buradan iniliyor.
Vallahi.
He buraya iniş yolu.
Çıkış yol nerede?
Çıkış öbür tarafta. Valinin orada.
Şu kapıyı açsak insek aşağı.
Aman yok Cemal dur.
Baba ne diyorsun Allah aşkına? Açılacak yer yok.
Kitlemiştir ki sistem onu.
Aha Mesudiye gidiyor. O İkizce.
İkizce.
Bütün ilçelerin ismi mi var öyle?
He.
Bütün he.
Kaleler var. İç kale, dış kale. Aha bu neymiş lan, Fatsa mı?
Kuşların sesini görüyor musun?
Aha Fatsa gidiyor güle güle. Sırıtma lan. Allah aşkına dur la, inin la. Allah aşkına.
Kabinlerin başında şey var.
Aha, az kaldı, iniyoruz, aha geldik.
Yemin ediyorum bir dakika sonra ineceğim.
Güneş enerjisi var.
<laughs> Yok ya.
Daha bak bak bak.
Bak bak bak.
Vay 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 vay.
Ulan ne diyor lan? La bir dur la.
Boztepe'ye çıktık.
Aha indik.
Boztepe'ye çıktık arkadaşlar.
O yoruz diyor, yoruz.
Geldik geldik geldik.
La bu niye diyor lan? Yavaş oğlum, yavaş lan.
Yavaş.
La yavaş lan.
Yılmaz yavaş Yılmaz.
La in Allah aşkına lan. İn lan in.
Yılmaz
Delirmiş oğlum lan. Nerede manyak var burada ya? Hadi ya.
Bir sonraki sırada
Gel gel, nereye gidiyorsun?
Gel şurada fotoğraf çekelim gel.
Hayır.
Aşağıdan gitmiyor.
Yukarıdan gidiyoruz, yukarıdan.
Yo buradan çık ha.
Gel yukarıdan, oradan çıkamazsın.
Gel.